Durdu.
Al bugün mesela kaç? 2,5 saat falan gittik dinlendik Memo ile yukarıda. Ama hak ettik çünkü bayağı bir artı aldık ya. Nerede ya bu araç?
Kanka zaten dayanamıyoruz ki ya.
<laughs> Bugün iyiydi ya abi. Bugün şey yapmadık.
Bugün güzel geçti.
Araç burada. Aa, adam içeride.
Aha insan.
Bana nasıl bakıyor. Hep aynı kıyafete.
Ya yine aynı çocuklar oyunda mı acaba? Onlara hiç dikkat etmedim ben.
Biri daha var arkasında. İçeri girmiş olabilir abi. Solda mı?
Orada orada. Bak şurada şurada.
Ayak izi var çünkü. Beyler bomba atıyor.
Ah. Arka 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 arka. Beni almanız lazım.
Çatı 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 Musab, Musab çatı kalkan at.
Düşeceğim. Kanka gelmen lazım. Gel. Lan sol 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 sol.
Kanka
Solda ses var.
Abi dur dur.
Sol sol.
Evet, adam çatıda.
Tut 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 tut. Tutabiliyor musun?
İçeri girdim Memo içeride.
Tutsana canım.
Tutmuyor.
Tut tut tut. Gel şimdi ha. Geliyor Musab geliyor. Musab geliyor Musab. Beni
Ya.
Ay.
Şunu tavalasana abi.
Zehirli ok. Zehirli ok yemin ediyorum. Söyledik öldük ya. Vallahi. Memo sen nereden geldin ki?
Buradaydım kanka.
Abi tek ben öldüm ya.
Abi,
Tek ben öldüm ya.
Adam nerede biliyor musunuz?
Nerede?
abi kalkan da attım
Hangi çatı Memo?
Çatı ya.
abi sana hala.
Ha.
Bu çatıda.
Memo hangi çatı? Ya kanka. E burada niye durmadın ki?
Kanka iki tarafı da duruyorum. Adam beni tutuyor zaten şuradan çatıdan. Buraya geçerken
Ya Memo şu kalkanı atıp arkaya niye gelmedin ya?
kalkanım yok. Sonun bir tane vardı, içeri attım işte.
Kanka normal gelseydin o zaman Memo. Abi baksana ben öldüm. E bitti oyun. Kanka ya. Gelsene işte lan. Al bir kill ya. Vallahi kötü geldi.
Bomba atacak. Atmadı.
Ufuk. Adam şu karşıda bir yerde herhalde ya.
Ufuk bekle oyala biraz.
Geliyor duvarda.
Lan canı yoktu.
Çıkalım ya.
Lan Memo arkaya gelsen var ya uyandıracak Musab beni ya.
Kanka benimle alakalı bir durum yok ya.
Nasıl ya?
Ben tutmaya çalışıyordum adamı.
Arkadaydık işte. Tam işte arkadaydı adam. O tutman gereken adam.
O kanka arkaya ben geçemezdim kanka.
Niye?
Canım yoktu zaten, adam beni tarıyordu sürekli çatıdaki.
Ya hemen çıkabilirdin lan.
Ben rahat bir şekilde kaldırıyor diye düşündüm seni Musab.
La yok canımı görmedin mi? Adam arkadan taradı beni bitirmek için.
Yok ya. Bomba da attım, adam yine geldi ha. Yine sırf bitirmek için yani.
Hain insanlar ya. Harbiden kendimize nazar ettik.
<laughs> Abi çatıyla ilgilenmeyecektik ki. Çatıyla ne alakamız var?
Yo yo, çatıyla ilgilenmiyordum zaten.
Uzakmış. Ben hemen üstümüz zannediyorum ya. Çatı derken.
Kalkanın arkasındaydım.
Onu bayılttım, arkası beni bayılttı ya. Bir kişi kalmıştı zaten değil mi solda Musab?
Evet abi.
Var ya gelseniz arkaya. O bir kişiyi vuracağız, kurtulacağız ha.
Bir kişi zaten bitirdik.
Bu kadar basit de.
Seni tutmuyordu ki. Seni bir tutsa F çıkmıyor.
Biraz daha geriye gidip gelmem gerekiyor bazen.
Yaptım da zaman kaybı. 5 saniye 6 saniye kaybettik orada.
Eksi 13 yedik. En son aldığım puan mı gitti benim?
Hmm. Bak konuştuk yine ha. Yemin ediyorum hep bu. Abi dil var ya, insan öldürüyor ya.
Cidden bak kendimize nazar değdirdik harbiden ha.
Dil öldürüyor ya. Ben geliyorum.